Değerli arkadaşlar, bu videomuzda da daha önce 3 defa analizini yaptığımız NATEN hissesini ele alacağız. En son 16 Mayıs'ta analizini yapmıştık. Ne demiştik? Önce onu bir hatırlayalım. Şimdi öncelikle bir çıkış trendinden bahsetmiştik. Şurada kırmızı çizgiyle gözüken bir çıkış trendinden bahsetmiştik ve hissemizin bu trendin hemen altında, üstünde hareketlerde bu trende yakın bulunduğunu söylemiştik. Yine aynı şekilde zirveden başlayan bir düşüş trendi olduğunu, bu düşüş trendini kırdığını, tekrar geri çekilerek teyit aldığını söylemiştim. Yine biraz daha uzun vadeli bakış açısıyla 5 dalgalı bir çıkıştan bahsetmiştim. 5 dalgalı Elliott çıkışından bahsetmiştim. 1, 2, 3, 4 ve 5. dalga yaptığını ve 5. dalganın içinde olduğumuzu söylemiştim. Ve 5. dalganın da kendi içinde yine 5'li bir dalgadan olabileceğini ve şu anda da bu A, B, C, D, E şeklinde gözüken çıkışın D kısmı olan son dördüncü dalgası içerisinde olduğunu ve buradan da yukarı doğru dönmesi durumunda E dalgasını yaparak 5. dalganın tamamlanacağını, bunun da 23.62'nin üzerinde olması gerektiğini söylemiştim. Bakalım bundan sonra, bu tarihten sonra hissemiz ne şekilde hareket etmiş ona bakalım. Baktığımız zaman hisse senedi bir şekilde yataya bağlamış gözüküyor o tarihten itibaren. Şimdi bu çıkış trendimizi biraz daha uzatalım. Şöyle çekelim. Şu anda çıkış trendimizin altında hareket ediyor hisse senedimiz. Bundan sonra hisse senedinde ne gibi bir durum söz konusu olabilir? Onu incelemeye çalışalım. Şimdi bu bahsettiğim 5. dalganın içerisindeki ayrıca 5 dalga olan A, B, C, D, E şeklinde gözüken çıkışında D ile gösterilen şu bölgenin halen devam ettiğini görüyoruz. Bunun olası yukarı doğru kopması durumunda artık son çıkış dalgası olan E dalgasından bahsedebiliriz ve bu çıkışta bizi bakalım 23.62'li seviyelere ve daha üstüne götürebilecek mi? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Şimdi bunları artık siliyorum. Bu resmi, bu tabloyu bir şekilde aklımızın bir köşesinde tutmamızda fayda var. Şimdi göstergelerimize bakalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en çok Bollinger Band, hareketli ortalama ve MACD göstergelerini kullanıyorum. Burada tabii yaklaşık 2 aydır yatay hareket eden hisse senedinde haliyle MACD de bir şekilde nötr pozisyonunu koruyor.
Aynı şekilde ortalamalar da birbirine iyice yapışmış durumda ve hisse senedinin bir şekilde yukarı veya aşağı doğru hareket için karar vermesi gerekecek. Buradaki göstergeler bize gün içerisinde takip ettiğimiz zaman belki de bir sinyal verebilir önümüzdeki işlem günlerinde. Bu göstergelere haftalık grafiğimize de bakalım. Tabii hisse senedimiz geçen sene halka arz olduğu için bazı göstergeler yeni yeni oluşmaya başladı. İşte bunlardan bir tanesi de haftalık grafikteki MACD. Baktığımız zaman şu anda çok olumsuz değil ama olumluya dönmesi için yine bir miktar daha hissenin yukarı doğru gitmesinde fayda olacaktır. Hareketli ortalama haftalık grafikte 18.17, Bollinger ortalaması da 17.23 seviyelerinde, kapanışımız da 18.63'tü. Bu ortalamalar bildiğiniz gibi olası geri çekilmelerde bizim için bir destek görevi görüyor. Şimdi arkadaşlar hisse senedine biraz daha tabii son iki aydaki yatay konum nedeniyle 240 dakikalık grafikte bakmak istiyorum. Buradaki yatay hareketin alt ve üst sınırlarını hep beraber belirleyelim. Bakın aşağıda yaklaşık 17.7'li seviyelere denk gelen bir alt çizgimiz var. Üst çizgimizi de belirleyelim. Burada birkaç nokta belirleyebiliriz. Bakın şu noktaları birleştirdiğimizde bu bandın üst çizgisini görebiliriz. Aşağı yukarı 19.30'lu seviyelere denk gelen bir çizgimiz var. Tabii bunun yine hemen altında biraz daha sıklıkla test edilen bazı seviyeler var. Onları da yine belirlemeye çalışalım. Bakın şu nokta 18.85, 18.80'li seviyeler yine bizim için bu band içerisinde geçilmesi gereken kritik noktalardan bir tanesi. Şimdi illaki bu band bir yöne doğru kırılacak. Ya yukarı ya aşağı. Bunun için de ya piyasanın genel koşulları buna karar verecek ya da hisse senedinden, şirketten gelebilecek bazı temel veriler, bilgiler, belki bilançolar bu konuda hissenin yönünü tayin edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunları takip etmek lazım. Tabii burada yönle ilgili bir yorum yapma durumumuz yok biliyorsunuz bazı kurallardan dolayı. Ancak en azından teknik anlamda bu noktalar takip edilerek hisse senedinin olası yönlerini ilerleyen günlerde sizler de yakından takip edebilirsiniz. Şimdi yine hisse senedinde günlük grafiğimizi açalım. Bu sefer başka bir düşüş trendinden bahsedelim. O da şu. Bakın daha önce görmüş olduğu zirveden çizgimizi alıyoruz. Dipten sonra görmüş olduğu diğer bir zirve seviyesinden geçiriyoruz.
O da şu, işte bakın 23.62'den çizgimizi aldık. 21.42 zirvesinden geçirdik ve karşımıza bu sefer başka bir düşüş trendi çıkmış oldu. Şimdi hisse senedi şayet bu yatay hareketini yukarı doğru kırarsa karşısına bu sefer bu çizgi gelecek. İlerleyen günlerde zaten bu çizgi de yine bakın şurada artık yatay bandın da içine girmeye başlayacak. Ne zaman? Belki Ağustos ayı içerisinde. Şayet Ağustos'a kadar bu band içerisinde hareket ederse hisse senedi, o zaman bu düşüş trendiyle zaten otomatik olarak karşı karşıya kalacak. Daha önce olur da yukarı doğru hareket ederse o zaman bu çizginin o günkü seviyeleri yine bizim için direnç görevi görebilecektir. Bunun kırılması durumunda da yukarı doğru hareketler karşımıza çıkabilir. Tabii aşağı doğru da hisse senedi hareketine devam edebilir. Onun da gelebileceği noktaları belirlemeye çalışalım arkadaşlar. Örneğin dipten başlayan hareketin, yukarı çıkış hareketinin Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Bakın dipten başlayan hareketimiz 21.42'de son bulmuştu. Şu anda hisse senedi zaten bu hareketin %23 seviyesine gelen düzeltme noktası olan 18.49-18.5 seviyelerinin hemen altında, zaman zaman üstünde hareketine devam ediyor. Dolayısıyla bu seviye bizim için kritik. Bunun aşağı doğru kırılması durumunda karşımıza %38.2 düzeltme seviyesi olan 16.67-68 seviyeleri destek olarak çıkacaktır. Onun da altında 15.20'li seviyeler var açıkçası. Evet arkadaşlar, şu aşamada NATEN için söyleyeceğim yorumlar bu şekilde. Özellikle 240 dakikalık grafikte daha da net ortaya çıkan bu yatay bandın hangi yöne kırılacağını takip etmemiz lazım. O yöne doğru da hisse senedi hareketine devam edecektir. Evet, bir başka hisse senedinin teknik senaryolarına görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.